Bunun üzerine biz Musa'ya ve kardeşine, siz ikiniz Mısır'da kavminiz için bir takım evler hazırlayın. Evlerinizi karşı karşıya gelecek şekilde kurun ve namaz kılın. İnananları müjdele diye vahyetmiştik. Musa dedi, Ey Rabbimiz! Kuşkusuz sen Firavun'a ve adamlarına şu dünya hayatında göz kamaştırıcı zenginlik ve nice mallar verdin. Ey Rabbimiz! Senin yolundan saptırsınlar diye mi? Ey Rabbimiz! Onların mallarını yok et ve kalplerini sıkıştır. Çünkü onlar can yakıcı azabı görünceye kadar inanmayacaklardır. Allah dedi, İkinizin duası da kabul olundu. Öyleyse dosdoğru olun ve sakın bilmeyenlerin yoluna uymayın. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Bunun üzerine Firavun ve ordusu onlara zulmetmek ve saldırmak için onların peşine düştü. Nihayet boğulmak üzereyken Firavun, İsrail oğullarının inandığından başka tanrı olmadığına inandım. Artık ben de ona teslim olanlardanım dedi. O zaman Allah ona, şimdi mi inanıyorsun? Oysa daha önce isyan etmiş bozgunculardan olmuştun. Ama biz bugün ardından gelenlere ibret olması için senin sadece bedenini kurtarıp bir tepeye atacağız. Çünkü insanların çoğu ayetlerimizden habersizdirler.